Ne yapıyorsun Defne? Bak arkadaşların geldi. Merhaba diyecek misin arkadaşlarına?
Evet. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, hoş buldular. Ne yapıyoruz bugün Defne? Ne oynuyorsunuz ablanla?
Atı düşürmüyor.
Atı düşürme oyunu. Atı düşüren yanıyor, öyle değil mi?
Evet.
Bu oyunun adı ne peki?
Atı düşürmüyor.
Bence bu oyun adı Buz Tuzağı.
Hayır.
Evet, bunun adı buz tuzağı, tamam mı?
Tamam.
Yanlışlıkla atın olduğu buzu düşürürseniz oyunu kaybedersiniz.
Ama sonradan düşecek.
Evet, hadi bakalım. Bakalım atı kim düşürecek? Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım kim başlıyor önce?
Ben.
Defne çekiçle vurdu. Herkes kendi önünden vuracak. Evet.
Allah.
Evet, at oynuyor şu anda. At yer değiştirdi. Evet.
Evet.
Kız orası ama.
Hayır. Hayır.
Burası mı?
Evet, orası.
Çok korkuyorum çekicim.
Çok mu korkuyorsun?
Evet. Sen başka yere geçmek istiyorum.
Evet.
Hadi.
Kırmadı ki.
Kırdı. İki tane kırdı ablanınkisi.
Allah kurtardı. Ablam.
Evet. At düştü, düşecek Defne. Çok dikkatli olmalısın.
Hayır hayır.
Aa!
Ama düşmedi.
At. Ama atın buzu düşmedi mi? Evet arkadaşlar, atın buzu düşmediği için Defne kaybettiğini kabul etmiyor. Ama <laughs> şimdi düştü. Ve Defne, Defne, Defne mızıkçılık yapıyorsun.
Bana ne, bana ne?
Defne, bir şey sorabilir miyim? Sen neden hep oyunlarda mızıkçılık yapıyorsun? Mızıkçılığı canın istiyor, öyle mi? Ama o zaman bu oyun olmuyor ki. Mızıkçılık oyun olunca oyun oluyor mu Doğa?
Oluyor. Oluyor.
Olmuyor.
Ama kuşlar düşmeye göre bütün kuşlar düşmesi gerek.
Evet. İyi, tam bütün buzları düşür bakalım. Gene sonunda kim kazanacak? Hadi. Tamam.
Ablam da.
Evet. Şimdi bunu ablam mı kaybetti yani bu oyunu?
Evet.
Sizce arkadaşlar bu oyunun kazananı Doğa mı yoksa Defne mi? Biz sizin yorumlarınızı bekliyoruz. O zaman başka bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kanalımıza abone olmayı, bizi izlemeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
Unutmayın. Hoşçakalın.